Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Hepinize hayırlı günler diliyorum. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Bakalım. Haftanın ortasındayız arkadaşlar. Geldi çattı. İnşallah güzel gidiyoruzdur. Neşeli gidiyoruzdur. Ve o pozitif enerjilerle gidiyoruzdur sevgili arkadaşlarım. Bakalım bugünkü kahve falınızda ayrıntılı, detaylı olarak şu anda beni izleyen takipçilerimi neler bekliyor olacak? Sizler adına niyet ettiğim, kapattığım bu güzel kahve falında e, inşallah e, çok güzel şeyler çıkacak ve sizleri memnun edecek diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Her şey kalbinizden geçtiği gibi olsun. Tabii ki tek yapmanız gereken, lütfen kanalıma giriyorsunuz. Abone ol yazısını görüyorsunuz ve abone oluyorsunuz. Hemen yanında zil sesi butonu var. Onun tümü kısmını açık işaretliyorsunuz. Bu sayede her gün attığım düzenli videolardan otomatikman bildirim alacaksınız sevgili arkadaşlarım. Ve burç yorumlarını merak eden arkadaşlarım, Fatma ile Fal Zamanı kanalımda burçlar, sadece burçlar bakılıyor. Oradan da burçlarınızı takip edebilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hepinize şimdiden çok teşekkürler. İyi ki varsınız diyorum. Beğenen, yorum atan, abone olan herkese. Hadi bakalım başlayalım. Vallahi gayet güzel bir fincan. Hani elimle çizseydim belki bu kadar olur muydu bilmiyorum ama olmazdı diye düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi beni falınızda ilk karşılayan arkadaşlar elinde değneğiyle dikilen çoban. Ee, tabii ki bu çoban değneğine yaslanmış sevgili arkadaşlarım. Çok yorgun. E, fakat sürüsünü bir an bile yalnız bırakmıyor sanki. Çünkü biliyor ki bırakırsa hepsi çil yavrusu gibi dağılacak. E, çünkü siz artık sorumluluklarınızın başından aşkın olduğunu, kişiliğiniz sebebiyle zamanında hepsini memnuniyetle taşımışsınız. Ama artık tamam demişsiniz. Yani yoruldunuz arkadaşlar, yoruldunuz. Bu kadar sorumluluk, e, bu kadar üstünüzdeki o yük artık sizi yormuş. Ee, şöyle söyleyeyim, ben sizin e, fazlasıyla yorulduğunuzu hissediyorum zaten. Size yardımcı olmak isteyen e, ve adında ya da soyadında, bakın arkadaşlar, e, tek tek harfleri söyleyeceğim size. İ harfi taşıyan bir kişi var burada. E, buna rağmen sürüyü pay etmek ve yükünüzü hafifletmek için e, gelecek ayı beklemeniz bence kesinlikle akıl kârı olacaktır. E, gelecek ay e, bu sorumluluklarınızın bir kısmının üzerinizden alınacağını düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü e, bakın telvilerinizde beliren e, resmen kafası güneş şeklini almış bir insan figürü var. E, tabii ki ellerini iki yana açmış görünüyor. Bu da bana bütün arkadaşlarınızın hayatında e, kesinlikle önemli bir yeriniz olduğunu hissettirdi arkadaşlarım. Sanki herkes kritik kararlar alırken e, önce size danışıyor, önce sizinle konuşuyor, sizin fikriniz alınıyor ve ondan sonra sanki adım atılıyormuş gibi geldi sevgili dostlar. E, şöyle baktığımızda Bu da bütün arkadaşlarınızın e, sizi ne kadar sevdiği ve sizlerin de onlara ne kadar aslında değer verdiğinizi gösteriyor. İlişkilerinizde genelde kızan değil de gerçekten kollayan ve yardım eden taraf olduğunuzu yüzde yüz diyebilirim. Kendinizde dost olarak seçtiğiniz biriyle olan ilişkinizde istemediğiniz ya da sizin ona karşı e, soğutan bir şey yaşayacağınızı net bir şekilde görüyorum arkadaşlar. E, yani konduramayacaksınız, e, belki toz kondurmayacaksınız ama net bir şekilde aranız e, birazcık açılacak e, ve soğuyacaksınız. Hani bir daha böyle belki konuşursunuz arada sırada ama çok fazla sık bir görüşme olmayacak bu kişiyle arkadaşlar. Burada hüngür hüngür şu anda ağlayan birisi çıkmış. E, ama gerçekten bu ilişki mi yoksa ayrıldınız mı bilemiyorum. Şu anda ipler tamamen sizin elinizde görünüyor arkadaşlar. Yani ipleri kendi isteğiniz, e, istediğiniz gerginlikte tutmayı e, gerçekten başa bir, başarılabilecek kadar e, ben sizin güçlü olduğunuzu görüyorum. Bu aşikar ortada. E, ama bu ipleri nereye kadar tutacaksınız ya da karşı tarafın e, bu ipleri tuttuğunuz zaman karşı tarafın gelişi olacak mı? Bunu da zaman belirleyecek. E, çok güzel bir durum. Yeterli e, vakit kendinize ayırdınız. Artık bunun vakti geldi. E, her şey bir şekilde pozitif olarak ilerlemeye gayret gösteriyor. E, ve siz de buna katkı sağlayıp çaba göstermeniz gerekir arkadaşlar. E, tamam, etrafınızdaki insanlara ihtiyaç anında yardım etmelisiniz. Fakat e, çok fazla kendinizden ödün vermemelisiniz. Benim gördüğüm kadarıyla sizin biraz dinlenmeye ihtiyacınız var. E, çünkü ödün veriyorsunuz. Yani kendinizden aslında hiç istemediğiniz kişilere bazı ödünleri veriyorsunuz sevgili dostlarım. Şöyle baktığımızda bir tuzak işareti var. Yani kapan gibi bir tuzak işareti. E, çoğu kişiyle çoğu zaman aynı fikirdesiniz. E, zaten size zıt olan fikirler de kesinlikle sizden e, uzaklaşmış gidiyor. E, tabii ki bunu sizi kandırmak isteyenler e, bulunmaktadır çevrenizde. Dikkatli olmanızda fayda var. E, yalnız alnınızın teriyle kazanacağınız bir paradan e, bazı endişeleriniz var arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim, bu parayı sizden katakulliyle, üç kağıtla, yalanla, dolanla sizin elinizden almaya çalışacak olan insanlar var. E, bakın adında ya da soyadında O harfi, Ordu'nun O'su birinci harf, Rize'nin R'si ikinci harf arkadaşlar. E, adında ya da soyadında bu iki harf de olabilir. Ben bunun bir erkek olduğunu düşünüyorum. E, ve kesinlikle uzaktan bile olsa size bir akrabalığı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. E, eğer alnınızın teriyle böyle birikmiş bir paranız varsa e, ve bununla gerçekten bir ev sahibi olmak istiyorsanız bu paranın sizde olduğunu kimsenin bilmemesi gerekiyor. Yani o evi aldığınızda herkes duysun. E, yoksa bu parayı sizde çok çabuk çarçur edecekler. Çünkü insanlara kıyamıyorsunuz.
Yani hani bir kişinin e, gerçekten kötü durumda, zor durumda olduğuna inandığınız anda e, sizin için paranın hiçbir anlam ve önemi kalmıyor. E, ama birazcık bir evde istiyorsanız e, bu paraya sahip çıkmalı, biraz daha e, özen göstermelisiniz diye düşünüyorum. Burada şırıl şırıl akan bir çeşme, hem de caminin yanında çıkmış arkadaşlar. E, siz gerçekten bu caminin burada çıkması, kutsal olan ne varsa çok önem veriyorsunuz. Bu bir. E, bu çeşmenin bu caminin yanında akması e, kısa bir zaman sonra alacağınız bu güzel sevindirici haberden sonra e, hüngür hüngür ağlayacağınızı gösteriyor. Teminki ağlayan kişi e, size ipleri kaptırdığı için ağlıyordu ama e, siz kesinlikle sevinçten ağlayacaksınız sevgili arkadaşlarım. Yalnız burada bir tehlikeye yaklaşma, e, yanan bir çakmak. E, bazı şeylere çok e, sebep olmuşsunuz ya da bir kişi sizin hayatınızın düzenini değiştirmeye sebep olmuş arkadaşlar. E, yani siz aslında doğru düzgün yolda giderken yön değiştirmişsiniz. O kişiye uymuşsunuz, yön değiştirmişsiniz. E, şu anda ya siz tehlikedesiniz ya da karşı taraf büyük bir tehlikenin içinde. E, bu yanan çakmağın bu şekilde çıkması e, benim kendi yorumumdur arkadaşlar. Tabii ki her yorumcunun çok farklıdır. Ama benim kendi yorumum budur sevgili arkadaşlarım. Birisine aşırı bağlısınız. Yani alışkanlık mı deyin, e, bağlılık mı deyin, vazgeçeme mi deyin, ne derseniz deyin. E, bu sebeple hayatınızın e, geri kalanından aslında e, zamansız ya da e, bir kopuşa sebep olacağınızın alametidir arkadaşlar. E, bu sizin fazla bağlılığınız, yani bitmiş bir ilişkinin arkasından, o kişinin arkasından fazla bağlılık, çok düşünmek ya da bir alışkanlık. E, bu sizin bir kopuşa gidici, gidi-, gittiğinizi gösteriyor aslında. E, yani her zaman ne söylüyorum? Zaten iki üç aydan beri yani aklınızdaki kişi bile olsa e, bir cevap vermiyorsa, sizi her yerden engellediyse, zaten karşınızdaki bir erkekse üç ay beklemez arkadaşlar. Yani döneceği varsa zaten iki üç gün sonra döner ya da iki saat sonra döner. E, üç ay çok uzun bir süre aslında baktığımızda. Yani o kişinin hayatına başka birisinin girmesi açısından ya da hayatına başka bir şekilde yön vermesi açısından e, uzun bir süre. E, ve o yüzden de siz e, etrafınızdaki e, insanları bu süreçte göremiyorsunuz. Yani aslında size iyi gelebilecek, sizi mutlu edebilecek insanları göremiyorsunuz. Çünkü aklınız hep orada kaldığı için e, birazcık takıntılık var. Bu dönemde birazcık takıntılık var arkadaşlar. Şu anda e, işsiz olan arkadaşlarım çok sağlam bir yerde işe başlayacaksınız. Güvenilirliği yüzde yüzdür. E, bunu söyleyeyim. E, iş yeri evet olacak. E, şirket sağlam bir şirket. Kesinlikle güvenilir olduğunu yüzde yüz söyleyebilirim. E, bunda bir erkek çıktı arkadaşlarım. E, bu kişiye son derece güvenebilirsiniz. Bakın bu kişinin isminde Orta boylarda, e, yani çok kilolu değil, çok zayıf bir erkek de değil, onu söyleyeyim. E, esmer bir erkek arkadaşlar. Orta boylarda. E, ve bu kişinin isminde A harfi belirmiş. Yani belki büyük çıktığı için e, ya da soyadının ya da isminin baş harfi de olabilir. A harfi çıkmış. E, bu kişiye güvenip bu işe gireceksiniz ya, bu kişiden yani bir daha pişman olmayacaksınız. E, diyeceksiniz ki vallahi yatıp kalkıp dua edeceksiniz bu kişiye. Ve burası da çok hoş çıkmış. Çok güzel çıkmış sevgili arkadaşlarım. Falınız temiz çıkmış. Beğendim. Yani bu falı beğendim. Şöyle göstereyim. Ay nasıl söyleyeyim biliyor musunuz? İki kardeş birbirine küs ama bunların yaşının ben kırk ya da kırk beş yaş üstü olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ee, sanki böyle e, kısa süreli değil ama sanki bunların e, küslüğü uzun zamandan beri. Yani altı yıl yedi yıldan beri, belki daha uzundur. En az altı yedi yıl diye düşünüyorum. E, iki kardeş birbirini belki görüyorlar. E, belki de hiç görmüyorlar. E, ama hala küslükleri devam ediyor. Aslında ortada hiçbir sebep yokmuş. E, tabii ki siz e, çocuklar olarak, yani çocukları olarak e, görüşüyorsunuz. Fakat e, bunlar <laughs> ne olursa olsun birazcık katır inadı var arkadaşlar. Gerçekten katır inadı var. E, ikisinde tabii ki yaş ilerlediği için e, kendini her iki tarafta geri çekiyor. Büyüğün küçüğün kimin olduğunun hiç farkı yok, önemi yok yaş olarak. E, yani iki taraf birbirini suçlamış zamanında. Ya da mal mülkten de çıkan bir tartışma olabilir. E, ama bu kişiler çok uzun sürmez. Yani belki bu yılın sonunu bulmaz arkadaşlar. Kesin bir barışma olur. E, çünkü fazla bu hasrete dayanamayacaklar. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun güzel arkadaşlarım. Lütfen videomu izlediniz, beğenip yorum atmayı ihmal etmeyin. Hepinizi seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.